Ana düşüyorum. Ay, yardım edin.
Ay arkadaşım iyi misin? Öğretmenim arkadaşım düştü. Ben biz istersen arkadaş olalım. Ben ay bizim e, eve gideyiz sana annem yaya, yaya bandı verir.
Aynen, senin kadar iyi kalpli bir işini görmedim ben.
Evet arkadaşım.
Tamam arkadaşım, ben geçiyorum. Zaten ilkokuldan mezun olduk. Ya dikkatlice bakın. Alın bakalım bu soruda ne yazıyor? Ha. Ya ne istiyorsun benden ya?
Seni öğretmene şikayet edeceğim manyak deli. Aa!
Canım arkadaşım. Görüşürüz kızım, ben eve gidiyorum. Kanka. Hey. Hey sen, hey sen videonun devamını izlemek için alttaki tuşa tık, tuşa tıkla.